Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Among Us'ın Roblox versiyonunu oynayacağız. Oyunu bir kere oynamıştım arkadaşlar, nasıl bir şey olduğunu diye. Oyuna bir güncelleme gelmiş bu arada. Oyun Among Us'a benziyor. Bayağı benziyor ama ismi Among Us değil arkadaşlar. İsmi Imposter, yani katil olarak geçiyor. Çünkü telif olmasın diye. Evet, innocent, innocent olduk. Oyun güzel olmuş. Yani Among Us'tan da bayağı iyi aslında. Yani ne diyeceğimi unuttum. Neyse. Oyun dediğim gibi güzel olmuş. Yani Among Us'a benziyor. Zaten Among Us. Bunun neyini açıklayacağım. Neyse. Oyunda sadece şu görevler farklı arkadaşlar. Yani bu görevler bu şekilde değil tabi Among Us'ta. Mesela bu, bu eskiden bu şekilde değildi arkadaşlar. Böyle görev yapmıyorduk. Üstüne geliyor, basılı tutuyordunuz, o yapıyordu. Bak buydu. Mesela bu. Bunun üstüne basıyordum. Kulakları sağır edici bir e, şeyi var. E, ölme şekli var. Yani bayağı bildiğiniz sağır ediyor kulağı. Bu arada maviliydi galiba. Mavili. Maviliydi. Oyunda Roblox'taki chat'e yazamıyorsunuz arkadaşlar. Öl öldüğünüzde. Tabi Among Us'ta da zaten yazamıyordunuz öldüğünüzde. Sadece görevler çok basit arkadaşlar. Aynı şeyleri böyle yapıyorsunuz. Ok. Ama böyle yanlış yapmamanız da gerekiyor yani. Bunların bir bo- boy sıralaması var çünkü. Mesela ilk önce şu gelecek. Sonra şu, sonra şu mu? E niye olmadı bu ya? Bunu anlamadım. Az önce olmuştu ama. E, Minecraft ölü bir beden buldu. Galiba benim ölümümü buldu. Oyunda hiçbir şey yapamıyorsunuz. Yani böyle basamıyorsunuz. Oy veremiyorsunuz. Zaten Among Us'ta böyle. Yani mesela atıyorum buralara e, Roblox'taki chat'e böyle şeyler yazıyorsunuz ama gözükmüyor çünkü ö- ö- biz öldük arkadaşlar. Hiçbir şekilde info veremeyiz.
Evet, Minecraft'ta ama Minecraft aa, imposter'mış. İki tane imposter'ı var arkadaşlar. E, öldük, şu an hala hayaletiz. Mesela buraların içinden geçemiyordunuz. Şimdi geçiyoruz. Tabii bu görevi e, yapamıyoruz. Çünkü öldük. Ama bazı duvarların içinden geçemiyorsunuz. Bunu yapımcı galiba düzeltecek ilerleyen güncellemelerde. Şimdi hemen şuradaki görevleri yapalım. Mesela bu kendi kendine doluyor. Keşke bunu da biz doldursaymışız ama bu kendi kendine doluyor. Ben üstüne bakın basmıyorum hiçbir şekilde. Kendi kendine doluyor. Bu arada arkadaşlar Ekim ayında korku oyunlarını oynayacağız. Çünkü o dönemde arkadaşlar e, yeni oyunlar çıkıyor. PlayStation beşe korku oyunları. Yani Ekim'de korku oyunları oynayacağız. Full. Yani full korku oyunları oynayacağım. YouTube'a da atacağım arkadaşlar. Niye YouTube'a atacağım dediysem anlamadım. Şimdi buradaki görev biraz garip arkadaşlar. Bunların hepsini dört yapmanız gerekiyor. Bu da saçma olmuş. Bu niye hepsini dört yapıyoruz? Garip. Evet, benim bir görevim kaldı. Hemen şurada. Hemen şu görevlere gidelim. Ee, böyle olması gerekiyordu. Evet. Heh, bakın şimdi oldu. E, görevlerimiz tamam. Aynen. Mesela e, ne diyor? Com you are the complete your task. Evet, complete your tasklarımızı yaptık. Şimdi bekliyoruz. Bakalım gezelim biz de. Ventilation, ventilation, ventilation. Bu arada bu e, oyunun ventilation'ı bu şekilde arkadaşlar. Burası kamera odası. Among Us'ı videomu izleyenler bilir. Şimdi bir katil kaldı arkadaşlar. Ee, kim acaba? Tabi biz öldüğümüz için biz oylayamıyoruz. Evet, adamlar geçti arkadaşlar. Çünkü bir şeyden emin olmadılar. Emin olamadılar yani kimin katil olduğuna. Biz de böyle boş boş geziyoruz.
Evet arkadaşlar, kazandık. Adam galiba oyundan çıktı veya bir şey oldu. Evet, hadi bakalım. Evet, şimdi oyunda shop var arkadaşlar. Bunları e, bazıları böyle kod modla veriliyor size. Bunları ben kodu tabii ne olduğunu bilmiyorum. Oyunu oyunu kazandıkça para veriyor size arkadaşlar. Tabii oyun içi para veriyor. O. Bu parayla da işte o kostümleri falan alıyorsun. Bunlar da Robux'lu. Yani saçma bir şekilde Robux'lu. Neyse, turuncu olduk. Zaten kanal renklerimiz de turuncu. Evet, imposter olamadık. Hadi bakalım. Bir imposter falan olsaydık güzel olurdu. Neyse, şimdi hemen görevimizi yapmakla başlayalım. Şuradaki görevle. Şu katil olabilir. Bu katil olma ihtimali var. Bu kapı niye kapalı? Bak. Yeşilli, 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 yeşilli. Abi. Bir saniye. Bunlar takım mıydı? Mavili. Mavili yeşil net takımdı arkadaşlar bu arada. Ondan eminim. Öldük. Emin olamadım ya. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi geldim. Ee, çünkü diğer el öldük. Diğer el öldüğümüz için bir şey yapamadık yani. De daha bir oyuna bile başlayamadık. Ama oyun keyifli yani. Benim hoşuma gitti oyun. Among Us'ın arkadaşlar, Among Us e, bilinmeden bir yerden böyle popüler oldu yani. Bir anda popüler oldu. Fall Guys oyunu da geçti yani. Ama Among Us şimdilik popüler arkadaşlar. Çünkü Fall Guys diye bir oyun var biliyorsunuz. Jelibonlu bir oyun. Onun ikincisi, yani ikinci sezonu geliyor arkadaşlar. İkinci sezon geldiğinde yine fazla oynanacaktır diye tahmin ediyorum. Yani şimdilik Among Us ön, önde. YouTube'da Among Us animasyonları falan da var arkadaşlar. Gidip izleyebilirsiniz. Bazıları çok duygusal, bazıları da yani ne bileyim, hepsi duygusal. Yalnız bak şu katil olabilir, bak yeşilli. Ama yeşilli de çok katil oldu ya.
Işıklar kesildi. Tamam. Güzel. Şimdi gidelim, ışığı yapalım. Yanlış ya, burası değil, bura değil, bura, bura mı? He, bura değil. Hemen şuradan çıkalım, şöyle gidelim. Koş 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 koş. Yalnız bak, şu katil olma ihtimali var. Şu ışıkları geri getireceğim. Koş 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 koş. Işıklar burada. Evet, ölü bulduk, hemen ölüyü reportlayalım. Ben Malinka diyeceğim. Malinka. Bence Malinka. Ben Malinka'ya verdim. Red, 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 red. Red değil artık. Red değil. Gençler. Red değil, red değil, red değil. Ya ben katil değilim. Haber veren benim. Katil, hayır. Bana vermeyin. Eğleneceğim. Eğlenmeyelim lütfen. Hayır, eğlenmeyelim. Ben değilim. Hatta chat'e de yazalım şuraya. Not me. Not me. No. Malinka. Ben Malinka diyorum. Ya Malinka. Bence Malinka arkadaşlar. Malinka. İki imposter kaldı. Ben Malinka diyorum. Çünkü Malinka oradan gelmişti. Sarıyı bence öldürüp geri gitti. Bak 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 nasıl geliyor Malinka. Şöyle atalım.
Ben Malinka dedim, ben değilim. Malinka Malinka ya. Arkadaşlar Malinka. Ben biliyordum Malinka olduğunu arkadaşlar. Ee, çünkü Malinka orada sarıyı öldürdü. Sarıdan sonra beni öldürecekti ama galiba kill cooldown'u çok yüksekti, beni öldüremedi. Ben de sarıyı yaptım. Ondan sonra ben Malinka, yani Malinka e, kendisinin katil olduğunu anladı. Yani ben info vermiştim Malinka olduğunu. Ve beni öldürdü. Yani bunu yapmak önemli arkadaşlar. Among Us'ta sizi e, sizi biri atıyorum. Sizi biri infoluyorsa onu infolayın. Yani o info, onu infolayın. Sizi infolayını gidin öldürün arkadaşlar Among Us'ta. Bunu yapın. Bu arada katil olduk. Ee, bakalım ilk defa Roblox'ta katil olduk. Şimdi görev yapmış gibi yapacağız arkadaşlar. Görev yapmış yapacağız. Ben görev yapıyorum. Burada görev yapıyorum. Task diyelim. Yani task görevlerimizi yapalım. Şimdi oksijeni düşüreceğiz. Oksijen. Ve oksijenin oralardaki kapıları kapatacağım. Bakın oksijen nerede mesela? Ha, oksijen burada mı? Oksijene ver. Kapa bütün kapıları. Bütün kapıları kapatıyorsunuz. Evet, ölü ölü beden keşfedildi. Kim? Kim öldürdü? Lopo Lololo Pokemon diye biri bulmuş. Kim? Blue mu? It's blue. Blue, blue olamaz. Geçin geçin. Blue değildir. Geçin geçin.
It's orange too. Bak bir de benden bahsettiler. Gördün, ben e, geç dedim. Hani geçelim dedim, bakın veriyorlar. E, Lolo Pokemon was voted off. Aa, o gitti. Ben kaldım. Tamam. Benim görevlerim nerede? Benim görevlerim bu tarafta. Görevlerimi yapacağım ben. Güven sağlamamız lazım. Açın kapıyı. Evet, ışıkları kestim. E, bütün kapıları kapattım arkadaşlar. Şimdi Şimdi istesem bu önümdekini öldürürüm ama öldürmek istemiyorum şimdilik. Benim görevlerim nerede? Biz görev yapalım ya. Adamların güvenini sağlayalım. Açın kapıyı. Bu arada bunları ben kapatmıyorum ya. Lock doors. Şimdi yalnız yavaştan birilerini öldürelim arkadaşlar. Yani bir iki katillik yapalım. Şimdi öldürdüm. Ölü beden. Buldum. Evet. Ben ben değilim. Ben öldürmedim. Başka biri. Pink. Pink. Dead. Pink dead. Me is task.
Okay, is kinda sus. Şimdi evet, güven sağladık arkadaşlar. Güven sağladık. Güzel ama şu Nico'yu öldürmemiz gerek. Çünkü bu Nico bizden bahsetti. Aa, ben niye eğlendim ya? Aa, saçmalığa bak ya, öyle eğlendik ya. Neyse arkadaşlar, umarım bir videonda bu videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.